Temel ormanda odunculuk yaparak geçimini sağlıyormuş. Bir gün duymuş ki bir alet icat olmuş. Ağaçları kesiyor. Normal çalışmanın da 5 katı daha verimli. Hemen inmiş çarşıya, bulmuş satan yeri. Hızarcıdan bir tane hızar almış. Demiş ki böyle böyle diyorlar, doğru mu? He demiş hızarcı. Çıkmış bizimki bir hevesli ormana. Akşama kadar çalışmış. Yo, gene aynı, kesebildiği kadar bir ağaç kesebilmiş. Öbürsü gün hemen inmiş aşağı. Hızarcıya demiş, yo ben ancak kestiğim kadar kestim. Bu dediğin gibi olmadı. Sen demiş hızarcı çalışmamış, yatmışsındır. Adam gibi çalışsan keserdin demiş. Çıkmış geri dağa. Canla, başla, hıraşla çalışmış. Yo gene aynı. İnmiş geri çarşıya. Yok kardeşim demiş ya. Olmuyor bu demiş ya. Adam kızmış. Çırağıyla demiş git şuna göster nasıl olduğunu. Çırakla beraber çıkmışlar ormana. Varmışlar, tam hazırlıkları yaparken çırak arkadan hızarın ipini bir çekip hurr diye ses çıkınca Temel la o ses de ne demiş.